Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta uzun bir aranın ardından yeni bir Brawl Stars quiz videosuyla beraberiz. Abi sınav haftası gelmişken dedim ki tekrardan biz de bir Brawl Stars'tan sınava girelim. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Quiz serisini izlemekten keyif alıyorsanız arkadaşlar videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve sorulara geçmeden önce marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Quiz videosunu Tacoman Brawl Stars kanalından izliyorum arkadaşlar. Bakalım soruları beraber çözmeye çalışacağız. Kaç tane yanlış yaptığınızı yorumlara yazın. Ben genelde quizlerde çok başarılı olamıyorum arkadaşlar. Ne diyor burada abi? Tamam, quizlerin süre dakika aralıklarını vermiş. Şimdi burada emojiden karakteri biliyoruz sanırım. Sürenin tam üstünde duruyorum ben bu arada. dört, üç, iki, bir, mister P abi bu biraz basit bir başlangıç oldu. Yani çok büyük konuşmak istemiyorum. Genelde bu konuda iyi değilim. Hocam bu Lumi olması lazım. Gürzümüz var. Şu yüzündeki detayı görüyorum. Lumi değil mi bu yani? Lumi. Tamam, Lumi güzel abi. Gayet iyi gidiyorum şu anda. Mısır piramidi varsa Finx. Ama Finx kedi miydi ya? Ben onun kedi olduğunu bilmiyordum hocam. Yani kostümle alakalı bir şey miydi? Tam bilemedim ama Finx bu abi, tamam. Hemen cevap vermeyeceğim ben bu arada ki siz de tahmininizi söylemiş olun. Basit bu. Son beş saniye. Emojiler basit gidiyor. Bu Miko. Bu Miko olduğuna eminim şu anda. Miko olması lazım. Gayet güzel. Miko'yu da bildik. Şimdi tamam tamam, sağdaki olmasa, şuradaki olmasa bu arada zortlamıştım. Ben solu anlamadım. Chuck abi bu. Uçak. Chuck'ta bir zombilik mi var abi? Ben karakterlerin hikayesini hiçbir şeyini bilmiyorum arkadaş ya. Bu gayet okey. Bu emoji testinden ben full çekeceğim gibi duruyor yani. Garip bir şey çıkmazsa son anlarda karşımıza. Bu Jackie. Jackie geldi. Değil mi? Doğru, tamam. Gayet güzel. Full gidiyorum şu anda. Yaşlı ve kar. Lu yaşlı mıydı? Lu'nun görünüşü yaş... Lu diyeceğim de aklıma bir şey gelmedi. Ne bu? Abi Gale tabii ya. Nasıl Gale gelmedi aklıma? Bak zortladık işte. Bir dakika dur. Robot ve Sprout olabilir mi hocam? Yani yapraktan dolayı da Sprout robot muydu ya? Sprout dedim geç, tamam güzel. Sprout'u bildik arkadaşlar, sıkıntı yok. Kertenkele ve şeker. Bu kalemun ya da. Ya işte bir kere yanlış yapınca böyle oluyor. Bilemedim şu an ben bunu. Gelmedi aklıma şu an. Ne bu? Leon mu? Hocam bu hiç aklıma gelmedi. Bu Piper herhalde. Çok hızlı cevap verdim. Siz tahmin etmeden belki cevap vermişimdir ama bunu anlamışsınızdır direkt ya. Piper abi. Şemsiye var. Kadın var. Elbise var. Piper. İki tane mi bilemedim ben? Kötü oldu. Göz quiz'i mi? Hayır. Bu Otis abi. Ama bu basit başladı muhtemelen. Gittikçe az önce bak sonlara doğru zorlaştı. Bu sefer de muhtemelen sonlara doğru zorlaşabilir. Otis'i bildik. Güzel.
Tamam. Tahmin ettim ben. Biraz size de vakit tanımak istiyorum. Bu Rico yani Nani mi lan bu? Nani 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 Nani. Değiştirdim Nani. Barley mi? <laughs> Hiç alakam yok olayla ya. Sınıfta kaldık. Aa bu ne be? Abi göz testi zormuş artık. Tara diyeceğim de Tara değil ki abi bu. Başka bir şey ya bu. Tara diyeceğim ama yani şu an Tara'yı andırdı bana. Tara tamam, güzel güzel güzel. Oha bu ne? Aa anladım. Bekleyeceğim, bunu tahmin edemeyebilirsiniz belki ya da bilmiyorum. Ben sadece öyle düşün. sekiz bit. sekiz bit değil mi bu? Tamam, sekiz biti bildik arkadaşlar. Gayet güzel. Bu ne be? Ha, anladım galiba yine. Yine anlamış olabilirim. Son saniyeler Willow. Willow mu bu? Vallahi Willow. Bunu da bildim. Tamam güzel. Bu aa, bu bayağı bariz bence. Benim için basit şu anda. Biraz bekliyorum yine. Carl olduğunu düşünüyorum şu anda. Doğru mudur? Carl güzel, tamam, bunu da bildik. Bu ne be? Kesin yeni karakter bu ya. Ama hangisi ki ne bileyim abi ben. Juju diyeceğim, hiç alakası yok. Yeni karakter çıkacak bundan. Pink çıktı ya. Bu Rico mu? Bu mu Rico? Bu mu? <laughs> Yine Nani mi Rico mu şeyi geldi bakalım. Ben Rico diyeceğim bu sefer ya bu. Bence bu sefer Rico. İkisi de çıkmasa yalnız daha feci olur da. Her Rico tamam tamam güzel bildim. Yeni karakter çözdüm. Bunu anladım, bunu anladım. Bunu anladım. Duvarların arkasından vurur ultisiyle. Meeple. Meeple'sın sen. Sen Meeple'sın. Doğru. Bunu da bildik. Gayet güzel. Aha. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Hiçbir şey andırmıyor şu anda bana yani. Yok kesin. Bu göz testi çok zormuş bu. Clancy mi? Hiçbir şey anlamamış. Hypercharge Quiz. Eyvah eyvah. Hmm, mister P bu. mister P'nin veletlerini, yavrularını görüyoruz şu anda. Bence bu mister P. Taco Man. Bence bu mister P dostum. Doğru, güzel. Bildik. İkincisi balık görüntüsü var. Anladım. Tamam. Bunun ne olduğunu tahmin et. Hank bu. Son saniyelerde söylüyorum yine. Hank bence bu şu anda. Hank geldi tabii ki. Tamam. Ha, üçlü ve anladım. on saniyeleri bekleyeyim. Siz de tahmin edin. Mandy bu. Bu Mandy abi. Mandy kendi. Geldi tamam. Güzel. Hiper şarjda güzel gidiyoruz. Bu ne? Hmm. Anlaşılıyor bence. Bence anlaşılıyor. Bu da anlaşılıyor. Bo olduğunu düşünüyorum. Mayın var, patlama var. Bo'dur bu abi. Ne ki bu ya? Evet tamam güzel. Güzel gidiyoruz hiper şarjda.
Bunu da tahmin edebiliyorum. Bence düşündüğüm şey, düşündüğüm şey olduğunu düşünüyorum. Ve Lola diyorum. Doğru mudur? Doğru, güzel. Hiper şarjda full gidiyorum şu anda. Nerede nazar değecek? Bunu da biliyorum. Bunu da kesinlikle biliyorum. Yine size de biraz süre olsun diye beklemek istiyorum. Sen bu abi. Sem'i aldık. Aynen, güzel. Hadi bir full çekeyim be. He. Hmm, anladım. Evet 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 evet. Anlaşılıyor. Bence bu- hiper şarjda başarılıyım galiba. Buster bu abi, Buster. Bilim şeridi gibi gözüküyor. Buster yani. Evet, tamam, güzel. Aa. He. Oğlum bunda da şeker var. Bu men bu daha çok mendiymiş. Bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum ki abi. Ne güzel gidiyordum. Ne bu? Chester ne abi? Ch- nasıl Chester ya? Oo. Çok tanıdık bir şey bu. Ben bunu tanıyorum abi. Ben bunu dilimin ucunda, bu ne bu ya? Çok dilimin ucunda da yok, şu an gelmeyecek ya. Bu- En sonda batırdım Mac'miş ya. Bir tane mi kaldı? Abi böyle bir sürü var ki, bu hangisi bu? Atlatan. Bu daha çok Chester buydu ya bence. <laughs> Yok arka. Ne güzel gidiyordum. Son üç taneyi nasıl bilemedim. Hangisi bu? Grom'muş ya. Hepsi de yeni gelenler bu arada. Silah quiz'i diyor. Basit başlıyoruz ama bak hep bizi gafil avlıyorsun. Sonrasında patates oluyoruz. Bu Lumi. Lumi yani bu, evet. Okey, bu belli. Bunu bildim diye düşünüyorum. Evet, bildik, tamam. Güzel başladık. Yani bunu yani hocam Ringalalu Mortis olması lazım bu, değil mi? Başka kürek. Mortis kürektir ya. Mortis. Mortis demek istiyorum. Güzel. Tamam. ikide iki. Dondurma mı lan bu? Dondurma gibi duruyor da. Ha, bir dakika şimdi. Lu diyeceğim de yani neye göre mesela Berry değildi? Berry de olabilirdi. Berry'de de dondurma yok mu arkadaşlar? Gitar şey Draco geldi, böyle bir Draco geldi. Draco gelsin. Gel Draco. Gel abicim. Tamam, güzel gidiyoruz. Büyük konuşmayacağım çünkü en sonunda yine patlayabiliriz. Patlayabiliriz derken tam da bunun gelmesi. Dynamike yani basit ilerliyoruz ama basit demeyeceğim. Patlıyorum sonunda sonra. Ben bir şey demek istemiyorum. E tamam, az önceki Louis'a bu da Berry o zaman. Yani dondurma başka ne kaldı ki kardeşim? İki tane dondurmacı karakter var. Diğeri de tabii ki Berry. Değil mi? Doğru, güzel. Hadi be. Hadi son üç. Kazma. Kazmayı tahmin edebiliyorum. Kazmanın karşılığı Carl. Gelsin bakalım Carl. Tamam, güzel. Son üç tane, hadi full çekelim. Süpürge diyorsun. Süpürgeyi de biliyorum ya ben. Süpürgeyi de bildiğimi düşünüyorum.
Süpürge eş karakteridir hocam. İyi karakterlerin silahını demiyorum. Demiyorum, bitmedi. Biliyormuşuz ya, tamam. En kötü doksan almış gibi düşün beni buradan abi. Gaz bu. Balon gazdır. Hadi bir full çekeyim bir tanesinden. Şu ana kadar hiçbirinden full çekemedim ben galiba. Tamam, gaz gayet güzel. Şemsiye. Yani çok renkli ama hani burada anlatılmak istenen yine Piper'dır herhalde. Fullledik mi burayı hocam? Bir şeyi fulllemek istiyorum da lütfen. Piper çok güzel. Sonunda bir şeyi fulllemeyi başardım. Skin maliyet quiz'i diyor. Kaç elmas? Veyahut da mücevher. yüz doksan dokuz elmas, yani indirimle direkt doksan dokuza da satıldı hatta. Hocam kostüm deyince varız piyasada. Kostüm deyince bilirim diye düşünüyorum herhalde, değil mi? Yani bu bölümde hata yapacağımı çok düşünmüyorum. yüz kırk dokuz elmas veyahut da beş bin mücevher. Doğaüstü Buster kostümü. Burayı fulllememiz lazım. Bak bir sürü kostüm videomuz var. Burayı fulllemeye çalışacağım. Aynen öyle, bak iki seçeneği de yazmış. Ender kostümümüz Minik Şeytan Amber kostümü. bin mücevher veyahut da yirmi dokuz elmas diyebiliriz. Eğer hep şeyden Gizemli Star hediyesinden çıkarsam beleş de olur hatta. Güzel, bunu da bildik. Rafsız kostümü süper ender bir kostüm. Süper ender kostüm iki bin yedi yüz elli mücevher veyahut da yetmiş dokuz elmas. Güzel gidiyoruz. Kostümü fullleyeceğiz inşallah. İki tane en sondakileri fullleyeceğim diye düşünüyorum. Koruyucu Grom başta gizemli zannedildi ama destansı geldi. yüz kırk dokuz elmas, beş bin mücevher. Test hesabında gizemli gözüküyordu. Herkes gizemli dedi haliyle. Oğlum nasıl yüz doksan dokuz? Soru yanlış ya. Hocam oyunun içerisinde yüz kırk dokuz ya. Ben bunu saymam bu arada. Ben bunu doğru sayıyorum. Oyun içerisinde şu an gizemli değil çünkü. yüz kırk dokuz elmas veyahut da beş bin mücevher. Uno Chester. Çoğu kişi mücadeleden beleş aldı. O ayrı mesele. Evet güzel, bu da doğru. Ben az öncekini de doğru sayıyorum bu arada. Hiç anlamam valla. Bel plajda ender bir kostüm. bin mücevher veyahut da yirmi dokuz elmas diyoruz. Ve bu da doğru çıkacak tabii ki. Gayet güzel gidiyoruz. Kraliçe Juju kostümü. Süper ender bir kostüm kendisi ve yetmiş dokuz elmas veyahut da iki bin yedi yüz elli mücevher diyoruz yine. Eskilerden bir dönemsel kostüm koysaymış acaba daha mı iyi olurmuş? Evet, şu anda bir destansı kostüm daha geldi. Bu da beş bin mücevher veyahut da yüz kırk dokuz elmas yine. Tamam, son bir tane daha kaldı. Onu da bilirsek zaten fulllemiş olacağız kostüm kısmında. Karnaval Mandy geldi bu sefer de. Bu da yüz doksan dokuz elmas. Yani gizemli. Bunda mücevher yok. Bu da doğru olması lazım. Bakalım bir şöyle. Evet, bunu da buradan bu şekilde doğru bilmiş olduk. Ve böylelikle bu quizimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Yani sonlara doğru çok başarılıydım ama başlarda bayağı bir çuvalladım yani. Hani benim için çok güzel de bir sonuç olmadı işin açığı. Siz kaç tane yanlış yaptınız? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz diyorum ve arkadaşlar. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.